Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 1 Mayıs 2023 Pazartesi gününün yeni ayın ilk gününün güncel hava durum bilgisine siz değerli izleyicilerimizle birlikte bakacağız. Siz de gündelik olarak paylaştığımız hava durum videolarından anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. 1 Mayıs İşçi ve Emekçi Bayramı, tüm işçilerin ve emekçilerin 1 Mayıs İşçi ve Emekçi Bayramı'nda bu vasıtayla kutlamış olalım. Videomuza başlıyoruz Marmara bölgemizde. Marmara bölgemizde Edirne ve Kırklareli illerimiz yağmurluyken diğer illerimiz parçalı bulutlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı 21 derece, sıcaklıklarda geçtiğimiz haftaya göre oldukça artmış vaziyette. Ege bölgemiz tamamıyla bulutlu ve parçalı bulutlu, yağış ihtimali yok. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı 25 derece. Akdeniz bölgemizde Antalya ilimiz bulutluyken diğer illerimiz yağmurlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı baktığımızda 21 santigrat dereceye kadar çıkıyor. İç Anadolu bölgemizde Konya, Ankara, Eskişehir birkaç ilimiz işte bu şekilde bulutlu, diğer illerimiz yağmurlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı 18 derece. Karadeniz bölgesinde Batı Karadeniz bulutlu, Orta Karadeniz'in sahil şeridi bulutlu, iç kesimleri yağmurlu, Doğu Karadeniz tamamıyla yağmurlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı 18 derece. Doğu Anadolu bölgemiz tamamıyla yağmurlu, yer yer gök gürültülü sağanak şeklinde olacak. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı baktığımızda 21 derece. Güneydoğu Anadolu bölgemiz tamamıyla gök gürültülü sağanak yağışlı. Güneydoğu Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı ise 22 derece. Yani şu anda orta ve doğu kesimlerinde yağış var. Batı kesimlerimiz daha çok havanın bulutlu olacağı şeklinde devam edecek. Bu videomuzda 1 Mayıs 2023 Pazartesi gününün 24 saatlik Türkiye Genel Hava Durumu programına bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.